Bunları buraya keseceğiz. Tam buğdayların son şekli vermeden önce yuvarlamalarını yapıyoruz. Şimdi bunu ikiye bölüyoruz. 800 gram ya da biraz daha fazla gelebilir. Kestik. Biraz bunu alalım. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Böyle alttan bir taraftan toplatarak bu şekilde yuvarlama yapıyoruz. Bu şekilde alıp bu şekilde. Bu şekilde. Tezgahımızı unladık. Bunu bir saat burada yarım saat kadar bir dinlenecekler. Üzerine un atalım. Tamam. Şimdi yarım saat dinleniyor. Kapat Sait.